Davetimi kabul ettiğiniz için minnettarım.
Sir Henry, nedir bu gizlilik?
Buyurun. Yapmayın lütfen. Siz de ben de işimizde gizliliğin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Sizi makamınızda ki görünen makamınızın bir aldatmacı olduğunu biliyoruz. Ziyaret etseydim herkesin bu buluşmadan haberi olacaktı.
Allah Allah. Sebep?
Çünkü siz Osmanlı istihbaratının gölge başkanısınız.
Sir Henry, bakın ben sadece...
Davut Paşa, Davut Paşa. <laughs> Rica ederim. Bizi hafife almayın. Aileniz yüzyıllarca Osmanlı'ya vezirler ve generaller yetiştirdi. Hatta dedeniz vakti zamanında Rusya ile yapılan savaşta Osmanlı birliklerini yönetmişti. Ve bu savaşı kaybetmişti. Kim bilir, belki de siz de bu yüzden kendinizi Osmanlı'ya adadınız. Bu utancı silmek için. Dik kafalısınız. Tam 4 defa İstanbul'dan sürüldünüz. 10 yılınızı Kafkaslar'da at üstünde geçirdiniz. Avrupa'nın belli başlı hemen her kentinde casuslar size rapor veriyor.
Sefir Efendi, sadede gel. Ne istersin onu söyle.
Davut Paşa, sizden istediğim Osmanlı ile birlikte Yüce Meclisi tarihe gömmek.
Yüce Meclisi mi?
Başarılarınız dikkatimizden kaçmadı. Birlikte bu gizli örgütü çökertebiliriz.
İngilizlerle işbirliği yapan İngilizlere esir olur derler.
Davut Paşa, kudretimizi hafife almayın. Sizi ayağımıza kadar getirdik. İstersek daha fazlasını da yapabiliriz. Ne yapıyorsun? Terbiyesiz! Bu nasıl servis? Ama sen
Kusura bakmayın Sir Henry. Biz Türkler uşaklık yapmaktan hiç anlamayız.
Sen beni buraya ayağına getirdiğini mi zannediyorsun Sefir Efendi?
Bakın, beni yanlış anladınız.
Ulan densiz! Ulan Şam şeytanı! Sen Osmanlı Devleti'nin paşasını Dersaadet'te ayağına kadar nasıl getirirsin? Bu ne cüret? Senin aldığın her nefesi bilmez miyim sanıyorsun? Sen daha adım atmayı düşünürken biz senin nereye gittiğini biliriz. Eğer buraya geldiysem kendi rızamla geldim bilesin. Bu yüce meclis, bu gizli örgüt eğer varsa İngilizler onu bir tek sebepten yok etmek ister.
O da onların yerine geçmek için. Ne oldu? Bizi maşa olarak mı kullanacaktınız? Ha? Bütün pisliği biz temizleyelim. Siz de hazıra konun. Öyle mi?
Anlaşılan teklifimizi kabul etmiyorsunuz. İzninizle baylar.
Sefir Efendi, adamlarınız.
Onlar sefaretin yolunu biliyorlar.
Koy bir kahve de içelim Mustafa. Ali, ye oğlum ye.
Yiyorum paşam. Garson, bana bir de bir şerbet koyar mısın kardeşim? Bu neymiş böyle?